Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. İşte arkadaşlar, birbirinden özel kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Yalı Çapkını'nın reytinglerinde yaşanan düşüş dizi sevenleri bir hayli üzmüş durumda. Bakalım dizimiz kendini toparlayabilecek mi? Eğer sizler de dizinin reytinginin yükselmesini istiyorsanız kanalımda dizimizi destekleyebilirsiniz ve videoları paylaşarak kanalıma da destek olabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.